Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler, sevgi selam. Arkadaşlar bugün neredeyiz? Bugün Nebiyan tarafından e, Samsun istikametine iniş durumundayız arkadaşlar. Bayağı uzun zamandır video çekmemiştim. Bu arada bir de video çekeyim sizden asbelkader bir sohbet edelim dedik. Şöyle çevreyi göstereyim arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, görüşmeye nasılsınız? Bazı videolarda arkadaşlar hani rica ettim, hani yorum yaparsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, şöyle bir yol videosu izleyelim hep beraber. Ee, bayağı uzun zamandır video çekmedim arkadaşlar. Ee, başka bir fikirlerim, başka bir düşüncelerim var. Ee, tabii ki nasip olursa, Rabbim nasip ederse e, çalışma hayatıma hani başka yerde devam edeceğim nasip olursa. Onun e, çalışmalarını takip ediyorum. E, tabii sonuçlanırsa sizden e, paylaşacağım. Daha sonra e, daha güzel içerikli videolar üretip daha güzel videolar atıp sizlerle paylaşacağım. Sizlerin yorumlarınızı dinleyeceğim, okuyacağım. Yani dur bakalım, bir güzel bir fikrim, bir güzel bir düşüncem var. Bir sonuca bakalım. Bu da aşağı yukarı bir buçuk iki ayı bulur. Ee, Eylül'ün sonu, Ekim'in başı gibi bir haber bekliyorum arkadaşlar. Biraz zamanım var. Bazı evraklarım vardı. Onları e, tamamladım. Teslim ettim. Sonuca bakacağız arkadaşlar. Zaman bize neyi gösterir? Rabbim ne eylerse her şeyin hayırlısı eylesin. Hakkımızda hayırlısı neyse o olsun. Ama yani o ortamda bulunmayı çok istiyorum. Yani o içimdeki bir iş var. İnşallah olur. Yani Rabbim yüzüme güler de yürü ya kulum der. İstiyorum yani. Herkes gibi ben de o işin olmasını istiyorum. Hani yeni çocuk gibi sabırsızlanıyorum. Bakalım zaman neyi gösterecek arkadaşlar. Şöyle doğayı göstereyim size arkadaşlar.
Bilmiyoruz, bakalım şimdi zaman bize neyi gösterecek. E, tabii sonuçlandığı zaman sonucu olumlu olursa sizden paylaşacağım arkadaşlar. E, olumsuz olursa e, belki paylaşabilirim, belki paylaşmayabilirim. Çok önemli bir şey değil. Ya bir buruk kırgınlık olur, bir buruk kırgınlık olur içimde. Yani masrafı çok ağır. Her, her defasında yenile, yenileyemeyiz arkadaşlar. Hani evraklarımızı gönderdik. Onay gelirse olur. Red gelirse hani canımız sıkılır. Yani para kolay kazanılmıyor. Hani para kolay kazanılmıyor. Hani bayağı külfetli bir para verdik, veriyoruz. Yani.